Merhaba ve tekrardan hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Dubly Linked List hakkında konuşacağız. Dubly Linked List normal bir linked list. Ee, tek farkı node olarak next'inin yanında previous'unu da tutuyor. Ben bir önceki bölümlerde olduğu gibi kendime ufak bir şekilde yazdım burada. Fakat destructor'ı unutmuşum ama onu sizle birlikte yazacağız. Ve yanı açıp koydum ki anlatırken takılmayayım. Şimdi e, bu sefer farklı olarak en azından bir kalemle çizip gösteriyor olacağım. Sırf elimi havada göstereceğim ve siz göremeyeceksiniz gibi bir şey olmayacak. O zaman insert ile başlayalım. Şimdi e, normal linked list'ten tamamen normal linked list'te tamamen aynı aslında. Çok ufak previous'u bağlama gibisinden bir şey var. O zaman normal linked list'te yaptığımız gibi pozisyon sıfırsa ve değilse diye iki tane şey yapacağım. Eğer pozisyon sıfırsa head'imiz yeni bir node olacak. Datası data, next'i de eski head ve previous da null pointer. Çünkü head'ler eğer mesela şöyle bir head varsa, böyle bir linked list olduğu için bunun previous'u null pointer olacak. O yüzden e, burada bir şey yok. Bu head'imiz. Bu da eski head. Um, o yüzden head'imiz böyle oldu. Peki eğer head'in next'i varsa, yani bomboş bir yere koyduysak bunu, bunun next'i null olacak. Previous da null olacak. Ama next'inde bir şey varsa, şimdi bunun iki tane pointer var. Bu eski head'ti. Eski head yine topraklanmıştı, <laughs> tabiri caizse. Yani null pointer'dı eski head'in. Biz bu eski head'i yeni head yapacağız. Yani diyeceğiz ki if head next, çünkü şu anda head next bu. Bu head. Bizim linked listimizin pointer head yine bu. Head next previous'u head. Head next'in previous'u eşittir head. Um, ilk durum bitti. İkinci durum, yine her zaman gibi traverse'ümüzü yapacağız baştan başlayarak. Ondan sonra for, bir saniye. Ee, yine önceki gibi i eşittir sıfır, i less than position minus one, yani bir önceki elemana gelmeye çalışıyoruz. Uh, P T R eşittir P T R next. Um, videoya devam ediyorum. Tam sorun yok. Um, şimdi yeni bir tane node oluşturacağız. Bu node Datası data elbette. Şöyle göstereyim. Şimdi yeni bir tane node oluşturacağız. Şöyle bir linked list olsun. Ee, böyle giden bir linked list olsun. Double linked list elbette. Biz ne yapacağız? Yeni bir tane node'u bağlamak istiyorum. Ben bu node'un previous'unu bu. Çünkü şu anda pointer'ımız burayı tutuyor. P T R değişkeni. Bu yeni node da node. Yazamadım. Tamam. Bu node'un previous'u pointer. Bu node'un next'i ise pointer'ın next'i. Pointer'ın next'i ve pointer. Şimdi ne yapacağız? Pointer'ın next'ine şu bağlantıyı keseceğiz. Burası yapacağız. Yani pointer'ın next'e eşittir node. Tamam. Um, ben farklı bir şekilde yazmışım. Öyle de yapabiliriz. Node'un previous'u zaten pointer'dı. Onun next'e eşittir node. Yani node'un previous'unun next'i node. Şimdi node'un next'inin de bunun da previous'u node. Node'un next'inin previous'u eşittir node. Çok ufak bir sorunumuz var. Eğer ben mesela listenin sonuna yapıyorsam, yani burası aslında nullsa, çok özür dilerim. Burası aslında nullsa bunun next'ini, bunun previous diye bir değişken olamayacak. O yüzden sadece if node next diyeceğim. Yani eğer öyle bir pointer mevcutsa, yani not equals null pointer'sa. Bu kadar. Insertion'ı bitirdik. Bu kadardı. Şimdi remove'a geçelim. Eğer ben bir um, şeyi sileceksem, öncelikle başlayalım. Eğer head'i siliyorsak, yine şöyle yapalım. Böyle bir tane linked list'imiz var diyelim. Tamam. Um, beğenmedim. Böyle bir tane linked list'imiz var diyelim. Ben eğer head'i sileceksem, burası head'di. Tamam. Bunu to delete yapacağım. Yine tabii ki de if pozisyon sıfırsa değilse. Dediğim gibi eğer pozisyon sıfırsa node pointer to delete equals head.
Tamam. Um, ondan sonra head'imiz head'in next olacak. Çünkü ben başı siliyorsam, bunu siliyorsam yeni head burası olacak. Bunu böyle yaptık. Bu bağlantı gitti. Tamam. Ondan sonra if head ise, aslında buna gelmeyeyim. Head'in previous ise null pointer. Head'in previous ise null pointer oldu. Durumumuz bu. Şu gitti. Bu bağlantı koptu. Bunu to delete olarak tutuyoruz hala. Yani şöyle bir to delete markamız var. Tamam. Ee, ondan sonra da sonunda delete to delete dedik. Lakin eğer birazcık geriye alalım. Şöyle ise durumumuz, yani head'in next'i previous'sa, head'in next'i pardon null'sa head'i null yaptık. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yalnız head'in next'inin previous'u diye bir şey olamayacağı için if head dememiz lazım burada. Yani eğer head diye bir pointer'ımız oluştuysa, yani null pointer değilse. Peki pozisyon sıfır olmayan bir şeyi nasıl sileceğiz? Ee, tamam. Mesela şunu silelim. Bunu silmek istiyoruz. Yine her zamanki gibi ilerleyeceğiz. Burada bir şey yok. Pointer'a geldik. Şöyle bir şey yapayım. Bunu da sileyim. Bir tane daha ekleyeyim. Head'le karışmasın. Bu böyle tutuyor. Bu böyle tutuyor. Burası null. Ben mesela bunu silmek istiyorum. Pointer'la buraya geleceğim. Tamam. Sonra bunu silmem lazım. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Node pointer to delete. Yine yazacağım. Eşittir P T R'ın next'i. Sonra diyeceğim ki bunu markladık to delete'de. Yapmamız gereken şey P T R'ın next'i to delete'in next'i. Uh, to delete'in next'i next'inin previous'u ise böyle olacak. Yani P T R'ın next'i eşittir to delete'in next'i. P T R'ın next'i artık burası olmuştu. Next'inin previous'u ise P T R. Tamam. Ee, ya da daha mantıklı bir şekilde to delete'in To delete'in previous'unun next'e eşittir to delete'in next'e, çünkü to delete sabit kalacak. To delete'in previous'un next'e to delete şeyin next oldu. Bu gitti. To delete'in next'inin previous'u ise to delete'in previous'u. To delete'in next'inin previous'u ise to delete'in previous'u. Elbette son durumda olma ihtimali var. O durumda to delete'in next'i olmayacak. To delete'in next olmadığı için de şöyle bir şey diyeceğim. If to delete'in next'i varsa. Ondan sonra da delete to delete olacak. Gördüğünüz üzere remove da bitti. Şimdi sıra reverse'e geldi. Yani bir um, double linked list'i nasıl reverse yaparım? Aslında bayağı kolay bir şey. Diyelim böyle bir durumumuz var. Reverse yapacaksak bir saniyeliğine head'i unutalım. Yapmamız gereken tek şey okların yönünü değiştirmek. Yani bu oku böyle, bu oku böyle yapmak. Böyle olduğunda bu baş olsun, böyle devam ediyor olacak liste. Yapacağımız tek şey bu. Um, tamam. Bir de şey yapmamız lazım. Çünkü üst kısım next, alt kısım previous gibi davranıyorum bu arada. Yani sonuçta oklar değişince bağlantı değişmiyor ya. Bir de head'i son geldiğimiz node yapmamız lazım. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, bir tane node pointer P T R eşittir head dedik. While P T R not equals null pointer. While P T R diye yazabiliyoruz oraya, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi swap yapacağız. Swap yapmamız için bir tane temporal kullanmamız lazım. Ee, ben temporal'ı dışarı koyacağım. Nedenini birazdan anlatacağım. Ee, swap yapacağız. O yüzden temporal oluşturuyorum. T M P eşittir pointer'ın previous'u. Ve klasik şey yapıyoruz. Pointer'ın previous'u eşittir pointer'ın next'i. Pointer'ın next'i ise pointer'ın previous'u şu anda T M P. Ona pointer eşittir pointer previous diyoruz bu sefer. Çünkü previous eskiden olan next'ti. Hani burada hep pointer next ile ileri gidiyoruz ya. Bu sefer pointer previous'la ileri gidiyoruz ilginç bir şekilde. En sonunda eğer son swap yaptığımız şey null pointer değilse Head eşittir T M P'nin previous'u. Çünkü diyelim T M P bu. Şimdi T M P bir öncekini tutuyor. Buradayız. T M P burada. Buraya geldik, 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 T M P burada. Bu o zaman head oldu. Çünkü T M P çünkü pointer'ımız şu anda null. Çok iyi oldu ya böyle kağıt kalem kullanmak. İşimi çok daha kolay yapıyor. Ee, traverse'ımız normal traverse'dan tamamen aynı. Hatta kopyalayıp yapıştırayım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, boom. Bitti. Traverse hallettik. Reverse traverse ise birkaç yöntemi olabilir. Benim yapacağım şey. Şimdi double linked list yaparken genelde last elementi de tutabilirsiniz. Eğer last'ı tutmuyorsanız reverse yapmak için last'a kadar gitmeniz lazım. O zaman ne yapalım? Yine aynısını yapacağım aslında. Bu sefer previous'a doğru gideceğiz. Ama bu sefer head yerine last olması lazım. Onu nasıl yapacağız? While P T R next not equals null pointer P T R equals P T R next. Bu kadar. Um, tabii if P T R da dememiz lazım tüm olay için. Yani olmayan bir listeyi reverse gezemeyeceğimiz için. Tamam. Uh, traverse reverse da bu kadar. Size ise hiç şaşırmadık. Normal linked list'in size'ını hesaplamakla aynı. Uh, size t s eşittir sıfır olsun. Function yerine s plus plus çağırıyoruz. Return s. Bu kadar. Get dediğimizde ise normal linked list'in get ile hiçbir farkı yok. Boom, bitti. Ve ilginç bir şekilde double linked list bu kadar kolay bir yapı. Circular, circular linked list'e kıyasla özellikle. Ee, operator köşeli parantezde yine get i olacak. İsterseniz test edelim. Umarım bir hata görmeyiz. Evet. Ne yaptık? yediyi koyduk. ikiyi en başa koyduk. üçü ortaya koyduk. Sonra dokuz koyduk. dokuzu sildik. Insert üç. üçe altıyı koyduk son elemana. Sonra ne yaptık? Reverse dedik. Ne oldu? altı, yedi, üç, iki oldu. Sonra işte traverse yazdı. Ondan sonra traverse reverse dedik. Yani altı, yedi, üç, iki iken tersten bana yazdır dedik.
Ondan sonra um, remove bir dedik. altı yedi üç iki idi. Birinci eleman ne? yedi. altı üç iki oldu. Remove sıfır üç iki oldu. Remove sıfır iki oldu. Remove sıfır konuşamadım. Remove sıfır hiçbir şey oldu. Gördüğünüz üzere kıyasla um, double linked list daha kolay bir yapı ama yani circular linked list'e kıyasla ve linked list'e neredeyse aynı. Yani bize bayağı şey sağlayacak. Şimdi ufakça bir değineyim linked list'e double linked list'in sıkıntılarını aslında. Şimdi double linked list'ler avantaj olarak hem ileri hem sağ geriye doğru traverse yapabiliyoruz. Bu bize kolaylık sağlıyor. Tabii ben geriye doğru reverse yaparken zaman kaybettim burada. Ama siz yani şunu yaparak zaman kaybettim. Ama sizin yapacağınız şey, isterseniz head olduğu gibi uh, tail'da tutabilirsiniz. Pardon, last'ı da tutabilirsiniz. Ama size kalmış bir şey. Um, uh, double linked list için ekstradan eğer şey biliyorsak, pointer'ı biliyorsak, yani şunu yapmasak, direktman delete yapacağımız şeyin pointer'ını biliyorsak, direktman şunu yapabiliyoruz gördüğünüz üzere. Previous'unu ve next'ini bağlayıp kendisini silebiliyoruz. Ee, aynı şekilde insert'ta da eğer node'u biliyorsak, hangisini yerine yapacağımızı biliyorsak öncesini sonrasını pat diye bağlayabiliyoruz. Dezavantajları. En büyük dezavantajı e, bir tane pointer tutuyor ekstradan. Ama bu sorunu çok rahat aşabilirsiniz. Bu da o zaman hız sıkıntısına yol açıyor. Ama hız sıkıntısı dediğim şey bir tane X O R. X O R belki de bilgisayardaki en hızlı şeylerden biri. Yani bir tane direktman opcode. Daha ne kadar hızlı olur bilmiyorum. Ee, bir de e, tüm yaptığımız operasyonlar en büyük sıkıntısı. Insert olsun, remove olsun, reverse olsun, traverse, traverse değil ama traverse, reverse olsun, hepsinde bir de previous pointer'ını düzeltmemiz gerekiyordu. İsterseniz bir de circular linked list'e double linked list'e yapabilirsiniz. Öyle yaptığınızda da işimiz daha kolay olur. Çünkü C linked list'te ya da circle linked list'te, circular linked list'te en büyük sorunumuz bir öncekine ulaşmak olmuştu hep. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım şu çok benim için çok daha kolay oldu. Umarım sizin için de daha kolay olmuştur. Keşke önceki bölümlerde öyle yapsaydım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde birazcık e, kodumuzu sunulabilecek bir versiyona geçireceğiz. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.